Madde Madde Anayasa. Programımızın bu bölümünde Avukat Haluk Can Elmadağ, Anayasanın Zorla Çalıştırma Yasağı başlıklı on sekizinci maddesini anlatacak.
Evet, anayasanın zorla çalıştırma yasağı başlıklı on sekizinci maddesi diyor ki, hiç kimse zorla çalıştırılamaz. Angarya yasaktır. Şekil ve şartları kanunla düzenlenmek üzere hükümlülük veya tutukluluk süreleri içindeki çalıştırmalar, olağanüstü hallerde vatandaşlardan istenecek hizmetler, ülke ihtiyaçlarının zorunlu kıldığı alanlarda öngörülen vatandaşlık ödevi niteliğindeki beden ve fikir çalışmaları zorla çalıştırma sayılmaz. Evet, önemli ve keyifli bir maddeyle karşı karşıyayız. Neden keyifli? Çünkü e, açıkçası benim keyifli bulduğum bir takım tartışmaları da içeren bir madde. E, onların da üstünden geçmeye çalışacağız. Ama ilk önce angarya kelimesinin ne anlama geldiğine bir bakalım. Pers Krallığı'nda emirleri geniş topraklara ulaştırmak için bir nevi posta teşkilatına görev alan kral ulaklarına Angaros ismi verilmekteymiş. Yunanca'ya da buradan Agareia olarak geçmiş. Zira Pers Krallığı'ndaki bu hizmet ağı Roma İmparatorluğu tarafından da örnek alınmış ve Roma'da da uygulanmaya başlanmış. O dönemleri düşünürsek belki de en önemli ihtiyaçlardan birisi posta hizmetlerinin hızlı sağlanması. Zira koskocaman bir krallığın tek merkezden yönetilebilmesi için belki de en önemli ihtiyaç bu posta hizmetleri. Başka bir iletişim şekli yok çünkü. Dolayısıyla Roma'da posta görevlilerinin yaptığı işin bu denli önemli görülmesi sebebiyle bu postacılar ve postacıların atlarının her türlü ihtiyaçlarının geçtikleri bölgelerdeki halk tarafından karşılanması zorunluluğu getirilmiş. O derece bir zorunluluk ki bu zorunluluktan muaf olunabilmek için ancak imparatorun takdiri ve emri olması gerekiyormuş. Postacılar ve atları için her türlü hizmetin ücretsiz bir şekilde sunulması zorunluluğu zamanla ücretsiz görülen tüm hizmetlerin, özellikle de kamuya karşılıksız olarak yapılan tüm hizmetlerin angarya olarak nitelendirilmesiyle sonuçlanmış. Şimdi bizim Anayasa Mahkememiz tarafından angarya, mükellef olmadığı halde vatandaşa zorla iradesi haricinde bir iş yaptırılması olarak tanımlanıyor. Buradan yola çıkarak angarya ile zorla çalıştırma arasındaki farka bir gelelim. Çünkü bizim maddemizde de bunların ikisi ayrı ayrı belirtiliyor. Angarya kavramı ücreti ödenen zorla çalıştırma kavramından farklı. Angarya'da ücretsiz olarak bu hizmeti görmek zorundasınız. Zorla çalıştırmadaysa ücretiniz ödeniyor ama bir işi zorla yapıyorsunuz. Yani dolayısıyla zorla çalıştırmayla angarya terimleri, kavramları hukuken eş anlamlı olmadığı gibi kapsamları da farklı. Zorla çalıştırma kavramı angaryadan daha geniş ve kapsayıcı aslında. Anayasamızda da bu ikisinin ayrımı yapılmış zaten. Zira ikisinden de ayrı ayrı bahsediliyor okuduğumuz maddede. Ama ne var ki bu iki kavram Mevzuatımızın, yasalarımızın geri kalanında genellikle bir arada ele alınıyor ve angarya kavramına özel olarak yer verilmediğini görebiliyoruz. Karşılığında ücret ödenen ve ödenmeyen tüm uygulamaları zorla çalıştırma kapsamında değerlendirdiğini görüyoruz mevzuatımızın. Ülkemizde bu konunun problem yarattığı alanlar genellikle fazla mesai yapan işçi ve memura fazla mesai haklarının ödenmemesi, görev tanımı dışında ücretsiz görev verilmesi, memura yapılan ödemenin herhangi bir sebeple iadesinin istenmesi, efendim işte zorunlu askerlik hizmeti, hekimlerin ve askerlerin zorunlu hizmet yükümlülüğü. Genellikle ülkemizde bu konularla ilgili olarak sık sık gündeme gelen bir mesele yani bu. Sizin de bildiğiniz gibi. Anayasamız kapsamında bu kavramları incelemeden evvel hızlıca tarihsel gelişimine de bir baksak güzel olur konunun özünü anlamak için. Osmanlı'da yüzyıllar boyu zorla çalıştırma uygulamalarına başvurulmuş. Madencilikte, yol yapımında, geniş çaplı inşaat faaliyetlerinde, köprü, medrese, su yolu, cami inşası gibi alanlarda veya savaş sanayisini desteklemek amaçlı olarak gemi yapımı ve onarımında, kale inşasında ve tamiri, kalenin tamiri gibi birçok alanda zorla çalıştırma söz konusu olmuş. Birinci Dünya Savaşı döneminde tarımda çalışma yükümlülüğü getirilmiş vesaire, böyle birçok örneği var. E, fakat Tanzimat dönemiyle birlikte çalışma şartlarında önemli yenilikler getirilmiş ve zorunlu çalıştırma sona erdirilmiş. Artık işçiler tek yanlı olarak iş akdini feshedebilmeye ve çalışma şartları konusunda da belirleyici fikir beyanında bulunabilmeye başlamışlar. Ancak tabii ki şunu söylemek lazım. Tanzimat'ın diğer uygulamaları gibi bu anlayışın da bir anda bütün ülkede uygulanması söz konusu olmamış ve zorla çalıştırma ve angarya uygulamaları devam etmiş. Sonrasında Osmanlı'da angaryayı esasında ilk defa Kanuni Esasi yasaklıyor. on dokuzuncu yüzyılın başlarında da Fransız İhtilali'nin ortaya attığı insan hakları fikrinin yaygınlaşmasıyla pek çok ülkede olduğu gibi Osmanlı'da da kölecilik ortadan kalkmaya başlıyor. Her ne kadar bin sekiz yüz kırk altıda esir pazarları kapatılarak köle ticareti resmen yasaklansa da kölecilik uygulamaları devam ediyor. Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman da köleliğin sonlanmasıyla evlatlık, yani aslında besleme kurumu bir tür yeni kölelik biçimini alıyor. Evlerde hizmetçi yerine evlatlıklara ev ve bakım işleri ücretsiz biçimde yaptırılmaya başlanıyor. Özellikle benim lise dönemimde edebiyat derslerinde Cumhuriyet'in ilk dönem edebiyat eserleri sıkça okutulurdu. O dönemin edebi eserlerinde bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Aslında evlat edinme niyetiyle alınmıyor kişi eve. Evde ücretsiz bir hizmetçi olsun diye alınıyor. Adına da besleme deniyor. Ama tabii bu uygulama bir tür koruma işlevi de gördüğü için hiç değilse koruyucu aile kisvesi altında gerçekleştiriliyor denerek bunun gibi sebeplerle bunlar çok fazla angarya tartışmasına konu olmamış zamanında. Şimdi bizi ilgilendiren anayasamızın on sekizinci maddesine geri dönelim. on sekizinci maddenin ilk fıkrasında hiç kimse zorla çalıştırılamaz, angarya yasaktır denmiş. Bu fıkranın gerekçesi meclis tarafından şöyle izah ediliyor.
Meclisin bu konudaki gerekçesi önemli çünkü konunun gerçekten özünü anlatan bir gerekçeye sahip. Diyor ki, çalışma, iş görme, kişinin serbest iradesiyle yüklendiği bir faaliyet, diğer bir deyimle serbest iradesiyle üstlenilen bir yüktür. Bu yükün kişiye zorla kabul ettirilmesi, kendisinin iradesi dışında bir faaliyette bulunmaya bırakılması hem kişi hürriyetiyle bağdaşmayan bir husustur, hem de bu duruma sokulan kişi için bir eziyet teşkil eder. Bu nedenledir ki maddenin birinci fıkrası zorla çalıştırılmayı yasaklamaktadır. Bu fıkra ile aynı zamanda angarya yasağı getirilmiştir. Angarya, kişinin emeğinin karşılığını almadan zorla çalıştırılmasıdır diyor. Peki bizim maddemizin ikinci fıkrası ne diyordu? Şekil ve şartları kanunla düzenlenmek üzere hükümlülük veya tutukluluk süreleri içinde çalıştırmalar, olağanüstü hallerde vatandaşlardan istenecek hizmetler, ülke ihtiyaçlarının zorunlu kıldığı alanlarda öngörülen vatandaşlık ödevi niteliğindeki beden ve fikir çalışmaları zorla çalıştırma sayılmaz. Bu ikinci fıkra konusunda da meclisin gerekçesine bir bakalım. Meclis diyor ki gerekçede, bilindiği gibi suçla savaşta en etkili araç suç eğilimi gösteren kişilerin ıslah edilerek, eğitilerek bir daha suç işlemeyecek hale getirilmeleridir. Islah ve eğitimde en etkili araç ise kişiye çalışma zevkinin aşılanması, tembelliğin izalesi, çalışarak dürüst şekilde geçimini sağlama imkanı verilmesidir. Bu nedenledir ki cezaevlerindeki hükümlülük rejimi çalışma esasına dayandırılmıştır. Bununla beraber hükümlülerin tabi tutulacakları çalışma yahut aşırı güçlük gösteren bir işin yaptırılması hem yukarıda belirtilen amaçları gerçekleştirmekten uzaktır hem de insani olmayan bir muamele veyahut da ek bir cezadır. Bu sebepledir ki hükümlülerin hükümlülük süresince makul bir çalışma rejimine tabi tutulmaları zorla çalıştırma sayılmamıştır. Bu kişilerin ücretsiz çalıştırılması ise angarya teşkil edeceğinden birinci fıkrayla yasaklanmıştır diyor. Şimdi bu askerlik hizmetiyle alakalı olarak da meclisin şöyle bir gerekçesi var. Vatandaşın vatan savunmasına katılma yükümlülüğü de bir vatandaşlık ödevi olarak askeri nitelikteki yahut askerlik ödevi yerine geçen hizmetlerin zorla çalıştırmak sayılmamasını gerekli kılmıştır. Bu husus vatan hizmetinin doğal bir sonucudur demiş. Olağanüstü hallerde vatandaşlardan istenecek hizmetler konusunda da meclis şöyle bir gerekçe sunuyor. Topluluğun hayatını yahut refahını tehlikeye sokan buhran veya doğal afet hallerinde kişilerden istenen hizmet, bilhassa olağanüstü sıkıntılı durumlarda gerekli görülen iş yükümlülükleri de zorla çalıştırma sayılmayacaktır diyor. Şimdi maddenin gerekçeleri zaten oldukça besleyici konunun özünü anlamak bağlamında. Yani gerekçeleri okuyunca konunun özü anlaşılıyor. Ama burada tartışmamız gereken en önemli meselelerden birisi, aynı zamanda hala da güncelliğini korumaya devam eden meselelerden birisi zorunlu hizmet meselesi. yirmi bir Haziran iki bin beş tarihli elli üç yetmiş bir sayılı kanunla Sağlık Hizmetleri Temel Yasası'na eklenen üçüncü ve dördüncü maddelerle beş Temmuz iki bin beş tarihinden itibaren Bu tarihten sonra eğitimini tamamlayan doktor, uzman doktor ve yan dal uzmanı ünvanını kazanan Türk vatandaşlarına her öğretim ve eğitim düzeyi için üç yüzden altı yüz güne kadar devlet hizmeti yükümlülüğü getirilmesi ve bu hizmeti tamamlamadan mesleklerinde çalışma olanaklarının söz konusu olmaması zorla çalıştırma yasağı kapsamında tartışılmış bir konu ve aynı konu birkaç kez de Anayasa Mahkemesi'nin gündemine gelmiş. Bu kapsamda yapılan ilk başvuruda söz konusu yasada yer alan bazı ibarelerin Anayasanın kanun önünde eşitlikle ilgili onuncu maddesine ve temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması ile ilgili on üçüncü maddesine aykırı olduğu kanısına varan Danıştay iptal isteminde bulunmuş. Özellikle bu başvuru doktorların her eğitimleri için ayrı ayrı zorunlu hizmete tabi tutulmalarına ilişkin bir başvuru. Yani doktor olduğu zaman zorunlu hizmet, uzman doktor olduğu zaman zorunlu hizmet, yan dal uzmanı olduğu zaman zorunlu hizmet. E bu adam ömrünün birçoğunu zaten zorunlu hizmet yaparak geçiriyor. Ve Anayasa Mahkemesi bu konuda diyor ki, Anayasanın on sekizinci maddesinde yer alan ülke ihtiyaçlarının zorunlu kıldığı alanlarda öngörülen vatandaşlık ödevi niteliğindeki beden ve fikir çalışmaları zorla çalıştırma sayılamaz hükmü gereğince bu yükümlülüğün yerine getirilmesinin zorla çalıştırma olarak nitelenemeyeceği, herkesin sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahip olması karşısında ülkenin her yöresindeki, her bölgesindeki sağlık hizmetlerinden yararlanılabilmesini sağlamak amacıyla doktorların devlet hizmetiyle yükümlü kılındığı ve niteliği gereği sağlık hizmetlerinin yerine getirilmesinde ortaya çıkacak eksiklik ve gecikmelerin telafisinin olanaksız sonuçlara yol açacağından ötürü ve devletin ayrı ayrı doktor, uzman doktor ve yandal uzmanının hizmetlerine ihtiyaç duyduğunu e, belirtiyor Anayasa Mahkemesi. Yani Anayasa Mahkemesi bu kararında devletin vatandaşlara hizmet götürme, onların yani vatandaşların sağlıklı bir çevrede yaşama hakkını temin etme, sosyal devlet gerekliliklerini yerine getirme yükümlülüğüyle angarya ve özellikle zorla çalıştırma yasağı arasında bir denge kurmaya çalışıyor. Ve bu dengeyi kurarken zorla çalıştırma yasağını aslında adeta esnetiyor. Anayasa Mahkemesi konuyla ilgili bir başka kararında da adayların serbest iradeleriyle yaptıkları tercihin sonucu olarak aldıkları uzmanlık eğitimi süresi kadar mecburi hizmet yükümlülüğü altına girmeleri zorla çalıştırma olarak değerlendirilemez. Zorla çalıştırmadan bahsedebilmek için kişinin ceza tehdidi altında ve rızası bulunmaksızın çalıştırıldığını, çalıştırılması gerektiğini söylüyor. Aslında bu görüş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir takım görüşleriyle de tutarlı. Ama salt rızanın varlığı, yani yalnızca bunu biliyor olarak mesleğe giriş yapıyor olması temel hakların ihlal edilmemiş olduğuna da karine teşkil etmez bence. Nitekim bu yönde de kararlar var. Program kapsamında tüm kararları gözden geçirmek mümkün olmadığı için önemli gördüklerimden kısa kısa bahsetmeye çalışıyorum. Konunun özünün daha net anlaşılabilmesi için. Ama bu konuda daha ağırlıklı olarak görüş ve yargı kararları zorunlu hizmetin mecburi yapılmak zorunda olan, bundan çok bir kaçışın olmadığı yönünde.
Daha çarpıcı, daha hayret verici bir örnekle bölümümüzün sonuna doğru yaklaşalım. Anayasamızın on sekizinci maddesinde olduğu gibi bu zorla çalıştırma mevzusu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde de düzenleniyor dördüncü maddede. Ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi de zorla çalıştırmanın istisnalarını düzenliyor. Buna göre zorunlu askerlik hizmeti de zorla çalıştırmanın istisnaları arasında yer almakta. Bu konuyla ilgili vereceğim örnek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuran bir Türk vatandaşı ile ilgili. Hamdi Taştan bin dokuz yüz yirmi dokuz Şanlıurfa doğumlu bir vatandaşımız. bin dokuz yüz seksen altıda bekar ve çocuksuz olarak nüfus kütüğüne kaydolmuş. Daha öncesinde nüfusa kaydı yokmuş. on beş Şubat iki bin yılında da Hamdi Bey askere çağrılmış ve jandarmalar tarafından Urfa'daki askerlik şubesine götürülmüş. Yani tam olarak yetmiş bir yaşındayken. Vatandaş bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumlu ve on beş Şubat iki bin tarihinde de jandarmalar tarafından Urfa'daki askerlik şubesine götürülüyor. Tam olarak yetmiş bir yaşındayken. Askerlik hizmetini yapmasının uygun olduğuna ilişkin sağlık raporu verilmiş ve bir ay süreyle askeri eğitim alacağı Acemi Birliği olan Erzincan'a gönderilmiş. Götürüldüğü Acemi Birliği'nde de daha on sekiz yirmi yaşındaki erlerle aynı fiziksel egzersizleri ve işleri yapmaya zorlanmış. Ağzında hiç dişi olmadığı için kışlada çıkan yemekleri yemekte sıkıntı çekmiş. Isının sıfırın altında otuz dereceye kadar düşmesi nedeniyle de kalp ve ciğer rahatsızlıkları yaşamış. E gayet normal tabii ki, adam yetmiş bir yaşında yani. Son olarak da askerlik hizmeti süresince oğluyla hiç görüşemediğini ileri sürmüş başvuruda. Acemi Birliği'nin ardından Van Erciş'teki Piyade Birliği'ne gönderilmiş ve burada da sağlığı haliyle daha da kötüye gitmiş. İki kez doktor tarafından muayene edilmiş ve daha sonra önce Van Askeri Hastanesi'ne ve daha sonra da Diyarbakır Askeri Hastanesi'ne nakledilmiş. Nihayetinde yirmi altı Nisan iki binde kalp rahatsızlığı ve yaşından kaynaklanan sağlık sorunları nedeniyle askerlikten muaf tutulmasına ilişkin bir rapor alınmış ve Hamdi Bey yaşına rağmen askerlik hizmeti yapmaya zorlandığı, askerlik hizmeti süresince de çocuğuyla iletişim kuramadığı ve çocuğunun yalnız kaldığından endişe duyduğu gerekçesiyle, şimdi çocukla da nüfus kütüğüne bekar olarak kaydolduğu için e, görüştürmüyorlar muhtemelen. Bu e, gerekçelerle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre devlet kontrolü altında bulunan kişilerin fiziksel ya da zihinsel bütünlüklerinde meydana gelen herhangi bir hasarın akla yatkın bir açıklamasını yapmak yükümlülüğünde. Bu şartın Hamdi Bey açısından gerçekleştirilmediği kanısına varılmış Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından. Hamdi Taştan'ın yetmiş bir yaşındayken Acemi Birliği de dahil olmak üzere askerlik hizmetini gerçekleştirdiğinden yola çıkarak mahkeme Türk hükümetinin Hamdi Taştan'ın bu özel durumunda askerlik hizmetine mahsus zorlukları hafifletmek ya da mecburi hizmeti onun durumuna göre uyarlamak amacıyla herhangi bir özel tedbir almadığını, aksine askerlik hizmetini yapmaya çağrılmasının ve orada tutulmasının kendisinden çok daha genç erler için hazırlanmış olan eğitime tabi tutulmasının ıstırap yaratan bir tecrübe olduğunu ve Hamdi Taştan'ın haysiyetini zedelediğini tespit etmiş.
Bu gerekçeyle de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ilgili maddelerinin ihlaline karar verilmiş. Gerçekten çok hayret verici bir durum. Çok çok eski tarihli bir olay değil ama tabii ki günümüzde benzer olayların olması durumunda daha farklı önlemler alınıyor. Hem dünyada hem de sıklıkla ülkemizde bazı şeyler yaşanmadan, birileri çok ciddi anlamda mağdur olmadan önce bazı durumlar düzeltilmiyor bildiğiniz gibi. Yani sonuç olarak angarya ve zorla çalıştırma günümüzde hala çalışma yaşamına ilişkin önemli bir sorun alanı olma özelliğini korumakta ne yazık ki. Küreselleşme ve neoliberal dönüşüm süreci zorla çalıştırma uygulamalarının yaygınlaşmasına yol açarken insan ticareti ve yeni kölelik biçimleri de yeniden gündeme geliyor. Esasen anayasamızın on sekizinci maddesiyle engellenmeye çalışılan hususlar da bunlar. Ben yüksek mahkemelerin son elli yıllık kararlarındaki angarya ve zorla çalıştırma kavramlarıyla bu kavramlara yönelik yorumlarını incelediğimde mahkemelerce fazla mesai yapan işçi ve memura bunun için ücret ödenmemesi durumunun, memura görev tanımı dışında görev tevdi edilmesi ve bu görev için ücret verilmemesi durumlarının, döner sermayeye aynı katkıyı yapan memurun daha az ödeme alması ya da hiç almaması ve bir başka yandan da memura yapılan ödemenin herhangi bir sebeple iadesinin istenmesi durumlarının angarya kapsamında değerlendirilebileceğini görüyorum. Askerlerin ve hekimlerin zorunlu hizmet yükümlülüklerinin zorla çalıştırma yasağı kapsamında olup olmadığına ilişkin tartışmalar da yüksek mahkemelerin gündemine hala sık sık geliyor ve yükümlülüklerini mesleğe girmeden önce biliyor olmaları, aynı zamanda da ülke ihtiyaçları için gerekçe gösterilerek söz konusu mesleklerdeki zorunlu hizmet yükümlülüğünün zorla çalıştırma yasağının ihlali olmadığı yönünde kararlara varıldığını da görüyoruz.